Yorumlarını alalım.
İdare eder bir oyuncak. Az daha yüksek olsa daha iyi olurdu yani.
Sence hangi sistem daha iyi? İlk bindiğin mi yoksa bu mu?
İkincisi.
Evet arkadaşlar, biraz önce Onur'u oynattım oyun parkında. Şimdi Onur da eğlenceye doyduğuna göre birazcık dolaşacağız. Bizi takip ederseniz bu tarz videolar yine gelir. Daha güzelleri de gelir. İçerik olarak farklı şeyler de gelir. Bizi takip edin. Sen ne demek istersin?
Benim diyecek lafım yok. İşine gelen takip eder, işine gelmeyen etmez ya.
Of. Kocamın karizmatikliği şaka mı? Onur daha önce nasıl desem, ne kadar mesafe var Onur?
Epey bir uzaklık vardır. Bir tane adam yol zordu bağ otobüs beklerken. Dedim abi ben oraya gidiyorum, gel beraber gidelim oraya. Gittik meğerse derse gideymiş. Beni götürdü, uzağa bıraktı. Oradan bir daha minibüs yok idi o zamanlar, böyle değildi daha buraya. Yürüye yürüye geldim buraya kadar ya. Zaten 45 dakika yol sürdü. 45 dakikada spor yaptım. Etti saat 90. 10 dakikada üstüne 100. Demem o ki ne, her adamın arabasına binmeyin yani, götürmeyin.
Evet. Yani arkadaşlar şu an Onur'un arabasına binseniz de Onur da götürmez sizi.
Aynen, binmeyin. Sıkıntı olabilir.
Evet, binmeyin arkadaşlar. Viaport'a geldik. Aşırı kalabalık ve Onur yine her zamanki gibi gergin. Çünkü kalabalığı sevmiyor. Viaport'tan çıktık. Bir markete gideceğiz. Sonrasında da Onur'la ikimizin ortak arkadaşı var. Onların evine gideceğiz. Onların da YouTube kanalı var bu arada. Onur az önce diyor ki YouTuber buluşması. Bizim çok abonemiz yok. Daha yeniyiz. Ama gideceğimiz kişinin abonesi çok.
Milyon milyar.
<laughs> Yani onun da güzel videoları var. Alta etiketlerim. <laughs> Daha benim abonem yok ama kanalımı arkadaşıma etiketliyorum. Dükkandayız. Onur'un iş yeri burası. Onur burada çalışıyor. Yani Onur'un dükkanı.
Aynen burada.
Nargilesini aldı. Burada patron arkada.
Ben burada çırağım arkadaşlar.
<laughs> Patron. Burası Onur'un işletmesi.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Sen babanın eski iş yeri.
Evet, Onur şu an kayınbabasının eski iş yerini bana anlatıyor. Arkadaşlar, babam buradayken Onurlar burada değildi. Burada çalışmıyordu. Başka yerde çalışıyorlardı. Sonradan buraya geldiler. Ve ben Onur'u hiçbir zaman görmedim. Evlerimiz çok yakın. İki sokak var aramızda. Ama ne o beni gördü ne de ben onu gördüm. Biz okulda tanıştık. Sonrasında işte iş yerinin burada olduğunu öğrendim. Öyle. Sonrası işte bu. Gelmiş bana babamın nerede çalıştığını gösteriyor önceden. Bir şey demek istiyor musun?
Kime?
İzleyicilerimize.
Arkadaşlar takip edin arkadaşlar.